Al dedim.
Eyvallah.
Al bakalım koç.
Hadi afiyet olsun. Bitirmişsin dedem.
Bitti.
Eyvallah. Hadi size cümleten afiyet olsun. Bize de hayırlı akşamlar.
Hadi afiyet olsun. Lan benim içime pek sinmedi bu şerefsiz şimdi haram maram eder. Boğazına dizdir gariplerin.
Dedem sen de sert mert görünüyorsun ama aslında böyle şeker gibi, şerbet gibi.
La bir sus la bir sus.
Sana da güzel bir şey söylemeye gelmiyor be.
Oha! Milletvekili mi?
He.
Ne konuştunuz? Sordun mu? Neredeymiş bunca zaman yani?
Bilmiyorum Ayşegül, sormadım.
Neden?
Bazı cevaplar Ayşegül, bazı sorulara çare olmuyor. Yani tamam bak sorular olsun. Ama şıkları da olsun. Seçebilelim yani en azından. Bak mesela aşağıdakilerden hangisi Ayşegül'dür? Bak ne güzel soru. Ne kadar hoş bir soru. Şıklar. A. Uludağ. B. Bor mineralleri.
Poyraz, ay ne olur korkutma beni.
Korkutacağım Ayşegül. Korkutacağım. Hepinizi korkutacağım. Herkesi korkutacağım. Hep ben mi korkacağım ya? Biraz da başkaları korksun. Hep ben korkmayayım artık ya. Vallahi hep ben korkmayayım artık ya.
Bana bak, saçmalama. Ne olur sakin ol, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ah, ne oldu ki burada? Begüm Hanım, iyi misiniz? İyiyim, yok bir şey. Bana bir kahve hazırlar mısın? Filtre kahve sütsüz olsun. Peki efendim.
Yakalasana onu. Yakalasana onu.
Baba, Ayşegül abla yok mu?
Heh. Ayşegül ablan çıkmış oğlum. Bak not bırakmış oraya.
Hadi hazırlan sen. Hadi bakayım. Sen var ya. Bekle geliyorum. Alo.
Poyraz Bey.
Evet.
Ben Serkan Öztürk, Begüm Hanım'ın psikiyatristiyim.
Ha, buyurun.
Eski eşiniz dün gece beni aradı. Bir sinir krizinin eşiğindeydi. Görüştünüz mü acaba kendisiyle?
Yo. E nasıl, iyi mi peki şimdi?
En son toparlamıştı biraz. Yalnız desteğe ihtiyacı olduğunu söylemek isterim.
Tamam ben çıkıyorum şimdi, bakarım. Sağ olun haber verdiğiniz için.
Dediğin gibi otopsinin yapıldığı günün ertesinde hemen yatmış para. Bir iki yeri aradım. Almanya'daki şirket paravan abi.
Ya oğlum bak ben tırsıyorum. Ya cinayetse?
Üzeri örtülmüş bir cinayet. Üstelik Ayşegül'ün kardeşi. İnsanların bilmeye hakkı var.
Cinayet olduğunu öğrensen ne olacak Mete? Yani Ayşegül gelip boynuna mı sarılacak?
Hayır, adalet yerini bulacak. Benimle misin değil misin sen onu söyle.
Ya elbette seninleyim. Ama işin içinde mafya babası var. Ne bileyim kim bilir başka daha kimler var yani.
Bazıları biberi kalın keser. Ben böyle ince kıyım severim. Bir de yumurtayı çok pişirmeyeceksiniz. Yoksa güzel olmaz.
Yalnız ben yapardım.
Aa, estağfurullah. Zaten herkese siz koşturuyorsunuz. Yani bizim elimize mi yapışır? Aşk olsun.
Ay.
Baba nerede?
Ben bilmiyorum nerede. Sen biliyor musun nereye gittiğini?
Bilmiyorum, sormadım.
Sen bilmiyor musun nerede olduğunu?
Farkındaysan ilk ben sordum baba nerede diye.
Arkadaş bu ne gerginlik ya sabah sabah.
Gergin falan değiliz biz.
Tamam. Tamam.
Olur canım öyle şeyler düğün öncesi. Hayır biz de Sadrettin'le çok stres yaşamıştık yani. Değil mi Sadrettin?
Esas stres evlilikten sonra başlıyor.
Hemen bir çocuk yaparsanız olur biter. Dünyanın en tatlı şeyi.
Değil mi Sadrettin?
Yalnız yenge hanım, ben böyle mevzuların ulu orta konuşulmasından pek hoşlanmam.
Doğru. Sefer'in bazı sırdaşları var, o onlara anlatmayı tercih eder.
Hadi size afiyet olsun.
Dedem nereye? Menemen yemedin.
Ya tamam al otur menemen ye al, al afiyet olsun.
Aa, ama menemen...
Yok menemen. Baba nerede?
Bahçede hani o hanım vardı ya, o geldi, onunla bahçedeler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.